Herkese selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Squad Erangel haritasındayız. Gelen bende bir takım var sanırım. Sanki ooo yukarısı geliyor. Bak sakin olun. Geldiğin gibi aşağıya kankası. Bu taraftan da geliyorlar. Bunu çektik de diğeri ne oldu bilmiyorum.
Ses
Yo yo. Biri geldi. Kanks. Ben varım burada. Lan M24 ne? M24'ü çektim yanlışlıkla valla. Az daha gidiyordum kanki. İyi yırttım vallahi. Burası 2 oldu. Hoş geldin mekanıma. Şöyle bir topuk. Aramaya devam etseydin alırdın kanka beni. Yalnız bir kişi daha olabilir derken yapay. Ha, robotun üstünde gidiyor ya adam. Böyle yaptık, şunu taktık. Nereye gitti bu deli olan?
Kaç kilo oldu?
Şöyle atamadım be. Aha kafaya yedi bir tane. Bir tane daha yedi.
Their vehicle is smoking!
Patlattım onu. Oynayacağım oraya. Hatta şöyle bir 8x'e bakabilir miyim lan oraya? Oy oy oy. Sakın görme beni. Sese döndüm abi hemen. Bunlar mekayı aldılar. Yakın.
Ne yapıyorsun kanks? Kime ateş ediyordu? Lan. Amacı neydi anlamadım ama. Lan direkt geldik ha. Kapılar falan da açık. Kapı da açmışlar. Ha gördüm.
Daha pis.
Sessiz. Sakın fark etme beni. Lan altıma sıçtım, bana atladı ya. Önce onu. Sonra seni. Adamın kilini de çaldım bu arada. Kaç kişi bilmiyorum ama. Lan iki kişi bunlar. Patates bombayla. Oğlum düşmedi mi bu? Yapaya bak. Adamları bombayla bitirdim kanki. 107'de.
Hmm.
Buraya da drop düştü. Drop'tan da bir şeyler çözersek. Ne ala. AVM çok güzelsin be. 8x'imi alayım lütfen. Tamam. Araç geldi. Lan buradayım, burada burada. Aha fişek. Fişek atacağım burada. İndi mi lan? İndi. Girdi içeri. Üst katta. Baksana kanka. Lan bir dur. Sabit dur. Tamam. Ben onu her türlü alırım.
Lan manyak buradayım ha. Bak kimse yokmuş gibi davranma sakın. Heh, gel öyle açıktan açıktan. Canımsın. Bunlar bir miydi lan? Görmedim ama bir kişiydi sanırım ya. Araç. Kovalayacağım. Bu adam nereye gitti lan bagili? Aha. Roba gelenler var. Lan ya yapma be. Devam devam devam. Dropta dropta o dropta. Bunu basayım abi. Bu arada silah mermisi yok. Ha gidiyor. Durdu. Bin buggy. Aynen kankam. Motorlu nereye gitti? Sen motorlu olamazsın. 9 kaldı. Allah kahretsin. Mazot bitti. Lan sakin. <laughs> Hey, kıyamam annem. Sen bana mı oynuyordun? Mermiye ihtiyacım var. Ama bir kalktı. Hadi araba niye gitmiyor? Ağaca toslamış bu araba. Bu araba buraya ne zaman geldi lan? Uçan biri mi gördüm? Evet. Annem kıyamam. Gel bakayım sen de. Kankalarım nerede bilmiyorum ama şöyle bir uzaklaşacağım hemen.
Aa bu. Aha. Drop'ta durur. Durur. Dur kanka aynen. Dur. Beni fark etmediler hala. Kişiler. Şöyle bir nasıl fikir? Çok güzel bir fikir. Aynen. Arabamla ezeceğim size. Kankalarım nerede diyecektim. Hop hop sakin. Nerede? Gördüm. Açıktan açıktan geliyor ya. Yapma yapma. Mermi durumumuz yok. Lan. Bak bak dropta adam. Olaya bak. Adam dropta şey yapmış. Bug yapmış. Oy oy.
Help!
Oh Allah'tan kaldırmam var. Oo iki kişi.
Hallettin o işi.
Abi mermi gelirse öldüm. Ya yapma ya. Evet arkadaşlar bu videoyu da böyle bitirmek zorunda kaldım. Yani kaçayım dedim kaçamadım. Umarım hoşunuza gider. Videoyu beğenir, kanala abone olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.